Teşekkür ederim.
Rica ederim. Dikkat et.
Sen de.
Oğlum ben böyle çekmeyeceğim zaten müdür. Gel bakalım. Evet, bugün Kızılay'dayız. Ben biraz şöyle ineceğim. Çok fazla gürültü var. Ee, Kızılay Meydanı'na geldik. Türkiye'de neler oluyor? Evde oturmaktansa gelip en azından burada bir bakmak istedim. İnsanların bir isyanı var. Karşılıklı bir şiddet söz konusu. Hem vatandaşa hem polise. Tabii ki de polisimize saldırmak çok yanlıştır. İşleri iyi gitmiyor. Halkın nabzını tutmak için Kızılay'a indik. Bakalım neler olacak. yirmi beş Mart saat yirmi kırk beş, on beş Temmuz Kızılay Milli İrade İstasyonu'ndayım. İlerleyelim bir bakalım beraber.
Eyvallah abi.
Hadi görüşürüz.
Abi, abi çekilelim.
Üşümüyor mu ya?
Çekinebilir miyiz ya? Vallahi.
Ankara gücü güzel.
Vereyim abi.
Neyi? Yok oğlum, deli misin? Sen giy. Üstü, üstünde zaten bir şey yok senin.
Var abi.
Yok, teşekkür ederim, sağ olasın.
Abi vallahi bir senin harbi.
Tamam. Baret ne iş?
Abi biz inşaatçıyız ya.
He.
Mala vuruyoruz.
Gü- güvenlik için falan mı bugün?
Yok abi. Güvenlik bizim...
Biber gazı yememek için kafamız abi.
He, ne alaka?
Abi saygılar.
Keyifli mi sen?
Ne yapak?
Abi Burada fazla durma.
saygılar. Gel abi.
Tamam. Yok, kaçmaya çalışıyorum zaten.
Abi fotoğraf çekinek mi ya?
Şey biliyor musun?
Çek. Kimle?
Ankara'ya geldim madem, tarzın on numara.
Ben burada oturuyorum zaten.
Biliyorum.
Evet, evet. Oğlum manyak mısın? Çok hiç Tahmin edemiyorum.
Sen kafalar güzel.
Yok asla. Hiç tahmin edemeyeceğim biriyle görüşeceğiz.
Ünlü biri mi?
Evet.
Senin kadar değil diyelim.
Ben Ama... gördüm kimden bahsettiğini, anladım galiba.
Evet.
Baba be, baba be.
Ha, ne babası, yürü.
Rastalı, rastalı mı diyor?
He he gel abi.
He, onunla karşılaştık.
Nerede lan o oğlum? Burada değil miydi?
Bir şey soracağım.
Herkes koluma girdi. Sor.
Lütfen.
Mükremin babaya yanlış yaptın ya. Özür diliyorum ya ama.
Ben mi kayınbaba yemek götür şey protein
yani.
Mükremin hiç alınmadı.
Ha?
Hiç alınmadı.
Ya o sondaki hediye vallahi sen çok kaliteli bir adamsın. Seviyorum seni abi ama Bilmiyorum ama sen
evet. O ke kendi ürünümün reklamını yapmak istedim.
Ha iyi o zaman, tamam abi.
Testo abi.
Ya millet linçlemeye yer arıyor ya biraz daha.
ya Doğrudur belki de, ne bileyim adam da adam diyorum da şimdi. <laughs>
Uyuşturucu satıyorum değil mi?
Uyuşturucu?
Ben ben kötüyüm değil mi abi?
Yo, ben seni tanımıyorum ki.
Ben asla.
Kapatsana müziği.
Abi porno, porno bile izlesem.
Sen Cenk Hoca'yla...
Dümen. Nasılsın abi?
O kurgu mu?
Bu, abi dümen.
Dümen değil mi?
Ee, Dün polis kaldırdı vurdu.
Yüzünde ne oldu? He.
Nasılsın?
O meşhur kameraman sensin, bizi sat.
Bizde öyle dümen yok. O ev ziyaretleri gibi değil. Biz böyleyiz arkadaş.
İsmin neydi?
Koy da bir güzel bir adım olsun.
Hayranım Bak o kafandaki kalsın.
Ben koymayayım da.
Ayaz, ne yapıyorsun abi?
İyi.
Sen muhtemelen benim küçüksün ama abimsin.
Kaç yaşındasın?
otuz.
Harbi mi?
doksan beş modelim abi.
Ayakta zor duruyorsun ha, bir şey mi var? İyi misin?
No, yo, seni görünce sarsıldım amına.
Ne yapıyorsunuz?
İşte ev, ev ziyareti. Bir şey.
Sen neredesin abi?
Ben de buradayım işte gördüğün gibi.
Tek başına bir ordu gibisin yani.
Eyvallah. Bizim kimseye ihtiyacımız yok.
Gelmeyecek misin?
Sor.
Allah razı olsun.
Ben şey, izin verirsen sana yazdığım kitabı göndereyim.
Ee, ne yazdın?
Abi uyuşturucu, sokak.
Yok, uyuşturucu da benim işim olmaz ya.
Tamam, Ama kitap amına.
Tamam da yani ne üzerine? Roman mı? Yoksa hayatın mı?
Roman yetmez. yetmiş sayfa ağaç kitabı.
İnternette var mı?
İnsan yok. Sen mesela beni aynı ışıkları kaynarsın, anlarsın öyle bir şey.
Uyuşturucu içiyor mu şu anda?
Yok.
E, doğru söyle.
Orospucuymuş mu?
İçmiyor abi. İste ben söylerim, içmiyor abi.
Sen bızlıktır.
Ben zaten iste getirmem senin yanına.
Ha, bira içiyor sadece.
Aynen bira bira. Sadece alkol.
Bira içer misin?
Yok ben içmem ya.
Protein tozu içer misin abi?
Protein tozu içerim varsa.
Aynen.
Abi bir şey söyleyeceğim. İnsanlar beni neden sevmiyor biliyor musun? Bu yarraklar e, ben uyuşturucu, seks konuşuyorum diyor. Şimdi ben hepsinden garibanım biliyor musun? Ben inan Allah'ıma sokakta yatıyorum.
O ne?
Ne?
He, telefon. Bunda ne var? Ben aynı çantadan bende var. Yemek taşıyorum ama.
Ha senin
Yok estağfurullah.
alkol taşıyor.
Ya benim alkol işim olmaz.
Abi şimdi Testo Taylan herkesin evi ziyarete gidiyor, doğru mu? Biz garibanız, size bize gelmiyor.
Ben
Abi Kızılay'ın Gülcüsü'ne selam verir misin abi?
Vereyim, ismin ne?
Hüseyin abi.
Hüseyin'e, Kızılay'ın Gülcüsü'ne selamlar.
Eyvallah abi.
Evet, kalabalıktan ve tanınmaktan çok e, basın yayın organı görevimi yapamadım. Ama şimdi karşıya geçeceğim ve ismin neydi?
Buğra.
Buğra şöyle bir maske hediye etti bana. Mecburen bunu takacağım. Çok da temiz olduğunu düşünmüyorum. Ama yapacak bir şey yok. Merhaba. Merhaba. Soru soracaktım da. Sorabilir miyim?
Sor.
Aha, videodayız şu anda.
Tamam sor.
Ne olacak ülkenin hali?
Ben çok fazla konuşmak istemiyorum.
Vallahi.
Şey, vallahi bir şey de demek istemiyorum.
Saygı duyuyorum.
Teşekkür ederim. Yoldan geçen vatandaş olarak teşekkür ederim sadece.
Rica ederim. Gelsene, soru soracağım. Soru soracağım.
Sor abi.
Gel, tanıyor musun beni?
Yüzün kapalı abi, tanıyamıyorum.
Ben, ben tanıdım, istersen bana sor.
Sen de soracağım. Testo Taylan.
Ana!
Maske var o yüzden.
Abi bilmiyorum. Şu an protesto yapıp ülkeyi savunuyoruz ama bazı teröristler araya kaynayıp polise saldırıyor.
Evet.
Biz burada sadece ülkemizi savunuyoruz.
Polise taş atma, saldırma, taşkınlık çıkarma yok zaten. Öyle Bir şey yapmıyorsun.
yok. Ama işte bazıları fırsat bulup araya girip polise de saldırıyor. Biz sadece hakkımızı savunuyoruz burada.
Maske niye takıyorsun? Gazdan dolayı mı?
Çekiyorlar abi. Sonra alıyorlar.
Anladım, doğru. Haklısın. Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Sana soracaktım, özür dilerim.
Yok,
Ne düşünüyorsun?
Şey düşünüyorum ya. Hani
Anladım.
Ge- geleceğimi düşünmüyorum artık. Gerçekten geleceğimi düşünmüyorum.
Gelsene. Saçlar güzel. Bir anarşist tipi var.
Travis Scott diyelim.
Ha, güzel. Tarzın güzel. Ne düşünüyorsun?
Hükümet, Hükümet istifa.
Olaylar hakkında.
Açık sözlüyüm ben.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Başka bir şey söylemek ister misin?
Bizi bir salsınlar. Hani çok açık konuşmayayım ama
Şu an
ama geçecek her şey yani. Bundan eminim. Geçeceğinden eminim her şeyin. Bizi salın bir.
Abi soru sorabilir miyim sana?
Tabii canım.
Ne düşünüyorsun olaylar hakkında? Nereye gidiyor Türkiye?
Ya kötüye gidiyor da işte yıkıp dökmeden şey yapmak lazım. Yani herkesin bir hakkı var. Protestonu edip ama zarar verme çevreye.
İnsanlar çok öfkeli ama.
Ya dolu tabii canım. Yani gençlere eee, şey yapmaları lazım. Hoşgörülü olmaları lazım.
İmamoğlu'nun tutuklanması peki sence adaletli mi?
Adaletli değil tabii canım. Üzüntü verici. Gerginiz ya. Yani gençler mutlu değil. Ya baksana e, gençlerin giydiği elbise, elbiselere bak, hep böyle gri, siyah, cıvıl cıvıl olmalı aslında yani.
Nerelisin abi?
Sivaslıyım.
Sivas. Sivas'ın...
Karikatürcüyüm ben.
Güzel. Sanatçısın.
Sanatçıyım evet.
Evet. Belli zaten. Sende öyle bir hava vardı, o yüzden geldim.
Vay, ne yapayım ya işte.
Sanatçı toplumun aynasıdır derler. Mesela sanatçı sanatı dışında da bu konular hakkında fikrini belirtmeli mi sence?
Tabii belirtmeli yani. Şu sanatçı hiç şey yani.
Sessiz.
Sessiz. Geç, e, sanatçılar bir şekilde biliyoruz onların hangi, yani ne oldu, hangi tarafı tuttuğunu Biliyoruz ama yani e, saklamalarına gerek yok.
evet.
Ne olduklarını biliyoruz. E, sanatçıların da fikirlerini söylemesi lazım. Herkesin söylemesi lazım.
Protestolar uzun süredir devam ediyor. Herhangi bir taşkınlık yok. Karşılıklı bir fiziksel münakaşa söz konusu değil. Sadece sloganlar atılıyor. Polisler tetikte bekliyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Saatimiz on buçuğu gösteriyor şu anda. Sen ne düşünüyorsun?
Ee, bu şeyleri destekliyorum. O kadar.
Yarın okulum var ama. Sabah kaçta gideceksin?
yedide.
Oğlum saat kaç oldu? Uyuman lazım.
Yok abi sen de.
Sen yavaştan git. Sen beni dinle.
Babamdan da izin aldım.
Ee, <clears throat> yine de bence okulun daha önemli. on ikinci sınıfmış. Üniversiteye geçecek. Ama diyor ki mezuna bıraktım.
Kararını vermişsin. Mezunu bırakmak kötü değil ama bak şunu çok net söyleyeyim. Mesela bu sene gireceksin ya sınava. Mesela yüz bin yaptın. Seneye mezuna kaldın. Ee, çok fark etmeyecek sıralaman. Geçebilirsin, sıkıntı yok.
Abi çalışmaya çalışacağım ya seneye.
Bence bu seneyi çöpe atma.
üç ay var. Olur mu sence?
üç ayda neler olur ya, sen manyak mısın? üç ayda yani iyi bir vücut bile inşa edebilirsin. Şu an kötü değilsin ama çok daha iyisini inşa edersin. Yayınlayabilirim değil mi? Zaten kimliğiniz belli olmuyor.
Tabii ki, tabii ki.
Ee, sence bu eylemler, protestolar bir sonuca varacak mı?
Bence böyle giderse olaysız yani, hani polise taşkınlık çıkarmadan, sağa sola zarar vermeden sadece hakkımızı savunursak bir şekilde yapacağız ya. Burada da yazdığım gibi biz daha kalabalığız amına. Ya özür dilerim küfür ediyorsam, sıkıntıysa. Bir şekilde yapmamız gerekiyor artık.
Ettin artık.
Hani kimseye zarar vermeden, taşkınlık çıkarmadan, teröristlik yapmadan efendi gibi hakkımızı kullanıyoruz, eylem yapıyoruz, bir yere varması gerekiyor. Bence varılana kadar da bu şekilde ise yapalım.
Evet, polislere saldırmadan tabii ki.
Kesinlikle, kesinlikle polislere, iş yerlerine, yani burada devlet malı ya da özel fark etmiyor. Hani kimse hakkı değil bir yere saldırmak. Biz kendi hakkımızı aramaya geldik. Başkasının hakkını e, sıkıntıya sokmayalım yani.
Sen bir şey söylemek ister misin?
Yani kesinlikle arkadaşın dediği gibi doğru. Yani bu kalabalık boşuna toplanmadı. Bunun bir sonuca varmasını biz de istiyoruz kesinlikle. Yani bu kadar insan boş bir hayale kapılıp gelmedi. Bu hayal elinde sonunda bir amaca ulaşacak. Elinde sonunda o insan içeriden çıkacak ve bu ülkenin başını er ya da geç bir şekilde geçecek.
Önemli olan insanın çıkması değil, aradığımız adalet bu.
Kesinlikle. Bu adalet sisteminin bir şekilde oturtulması lazım.
Suçu varsa, suçu varsa okey ama böyle bir şey değil yani.
Biz şu an içerideki insanın kişiliğine, karakterine bakmıyoruz. Yapılan muameleye bakıyoruz. Bu muamele her kim olursa olsun aynı şekilde geçerlidir. Buradaki hiçbir insan boş muhabbete gelmedi. Burada kesinlikle her şeyin bir sonucuna varılacak er ya da geç.
Ya bugün herhangi bir parti, herhangi bir kuruluş desteklemek için değil, Türk milletini, Türk gençliğini desteklemek için buradayız. Ya herhangi kimseye bir zarar vermek amacımız değil. Burada bizim isteğimiz sadece hak, hukuk, adalet zaten. Gördünüz, sesimiz kısıldı. Birkaç gündür inşallah sonuç bekliyoruz. Ya bu şekilde de devam ederse yani inşallah bir sonuç alacağız diye düşünüyorum.
Öğrenci misin?
Tabii ki evet.
Nerede?
Üniversite, üniversite.
Bölüm?
Hacettepe, makinedeyiz.
Kaç sene kaldı?
Allah daha var. iki üç senemiz var.
Güzel bölüm. İnşallah iş bulabilirsin.
İnşallah hocam. Ya biz zaten onun için buradayız.
Bak ne kadar güzel konuşuyor, görüyor musun? Ee, provokasyon amaçlı hiçbir konuşma yok gördüğünüz gibi. Gayet efendi, küfürsüz. Oo, çok güzel bir maske. Hocam kısa bir soru sorabilir miyim? Öncelikle pankart çok güzel. Pankartı çeksene.
Bayağı büyük bir kanalda yayınlanacak.
Çok teşekkür ediyorum. Testo Bey izliyoruz. Severek izliyoruz.
Evet, tanıdın mı beni?
Tabii ki.
Adamsın.
Sakalların o e, <laughs> kıvırcıklığından tanıdım.
Evet. Ee, vallahi iyiyiz.
Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız?
Ee, bir geldik ne var ne yok diye bakmaya.
Çok influencer göremiyoruz buralarda. Açıkçası ben onu anlayamadım ama sizi gördüğüme sevindim yani. Bazıları tweet atmakla yetiniyor. Biz buraya gelmişiz arkadaşlarla. Yani partililer bile gelip burada durmuyor yani. Valla zamanında Tayyip Bey de aynı süreçlerden geçti. Yani tarih bize gösteriyor ki İmamoğlu çıktığında herhalde başa gelir. Gelemezse de umarım Mansur Yavaş'tan bir atak gelir. Oradan bir şey olur. Yani muhalefet tek kişiyle e, bitmez yani, anlatabiliyor muyum? Biri gider öbürü gelir. Birini alırlar. E, topyekun gideriz. Saldırır alırız yani. E, yasalar çerçevesinde tabii ki. E, umarım bu düzen değişecek. Umarım adalet gelecek bu ülkeye de. Bekliyoruz yani. Biz burada çalışıyoruz. Bazıları tweet atmakla yetiniyor. Ben onu anlayamadım sadece yani.
Ne iş yapıyorsun?
Ben turizm, sağlık o şekilde yani.
Çok da bilgi verme, seni patlatmayalım.
Tabii ki teşekkürler.
Rahat nefes alabiliyor musun maske?
Vallahi biraz terletiyor ama sıkıntı yok yani.
Çok korkutucu maske. Vallahi kabusuma gireceğim bu gece vallahi.
Bakalım.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Rica ederim.
Elimi uzattım, maskeden görmüyorsun.
Göremiyorum. Görüş alanım sınırlı.
Tamam. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Yaşlar kaç?
Yaşlar on yedi abi.
on yedi.
on yedi abi.
on yedi abi.
Ne yazıyor pankartta?
Abi Toma'yla biraz V S atacağız. Yani ortalık çok mokoko.
Vallahi mokoko.
Harbi mokoko abi. Elektroşok. <laughs> Tazikli elektroşok.
Okul var mı sizde?
Çok sıkıntı. Abi okul yok.
Ne yapıyorsunuz?
Abi sadece böyle eylemler olunca saldırı yapıyoruz yani.
Ya işmiş var mı?
İş. Abi iş de yok.
Nasıl nasıl geçiniyor?
Abi nasıl geçiniyor? Hiçbir şekilde geçinemiyor.
E, bir şeyler yapacaksın ama.
Yapacağım abi. İnşallah yapacağım.
Sakat işler mi yapıyorsun? Doğru söyle.
Yok abi vallahi yapmıyorum. Bizim abi temiz zaten. Çok temiz bir çocuk.
Ya yüzle belli olmaz. Ya ailenle yaşıyorsun.
Evet abi.
Onlar bakıyor sana şu an.
Hı hı. Yok abi biz ayrı evdeyiz. Biz ikimiz ayrı evde yaşıyoruz.
E, kirayı kim ödüyor?
Bu.
Ama polise saldırmak falan yok.
Yok abi.
Aman ha bak. Asit masit atmışlar. Gördünüz mü onu?
Balta atmışlar ya.
O çok pis bir insan.
Evet. Onları yapma, yapmayalım mümkün olduğunca.
Dediğim gibi abi ortalık mokoko. Kan gölü.
Fotoğraf çekeceksen çekebilirsin.
Abi Mükremin bizim orada oturuyor.
He, şeyde, sitelerde Hüseyin abi.
Evet.
otuz tane çekersen sana para vereceğim.
Kaç lira?
Ee, vereceğim. Bilmiyorum kaç param varsa.
Ama
otuz tane nizami yaparsan vereceğim.
tamam.
otuz tane. Başla baba.
Sen beni
Ben sayıyorum.
Bir in bakayım, bir tane bakacağım. Devam. Bir. iki. İn in in. Üç.
Hadi yapamıyorum.
Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. O sen otuz hayatta yapamazsın. <laughs> On. On bir. Oğlum bende var ya.
Abi ben, ben de
on iki. otuz tane.
on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki.
Az kaldı, devam.
yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş.
Tam in, tam.
Hadi bas.
Bırakma, bırakma.
yirmi altı, yirmi yedi.
Hadi. Hadi be. Sağlık olsun. yirmi yedi, yirmi sekiz,
yirmi dokuz, otuz.
O- Oldu.
Oldu mu?
Son on tekrar birazcık şeydi ama otuz tane yaptı.
Özür dilerim. Seni çok seviyorum Taylan abi.
Eyvallah. Niye özür diliyorsun? <laughs> Özür dileyecek bir şey yok. Ama güzeldi. Ne oynayacağız ki? Bu, oğlum bununla oynanmaz ki, ver bakayım.
Çok kötü zaten.
Balon oğlum bu.
Vursan bir şey yok.